Merhaba sevgili çocuklar, değerli veliler. Bu videomuzda ekranda görmüş olduğunuz bu üç harfle metinler okuyacağız ve daha sonra bu metinlere ait soruları cevaplayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Metinleri videoyu durdurup önce siz okuyorsunuz çocuklar. Bir kere ya da birkaç kere okuyabilirsiniz. Ondan sonra da benim okumamı bekliyorsunuz. Hadi bakalım, başlayın. Okumanız bittiyse şöyle güzelce bir arkanıza yaslanın. Beni dikkatli bir şekilde takip edin. Siz okuduğunuz için ben biraz hızlı okuyacağım, tamam mı? Başlıyorum. Başlığımız Jale. Jale, Fuat dedesinin yanına gitti. Fuat dedesi köyde yaşar. Dedesinin fıstık ağaçları ve üzüm bağları var. Jale ağaçları ve doğayı çok sever. Jale ağaçların arasında gezerken yağmur yağmaya başladı. Islanmamak için hızlıca eve doğru koştu. Şimdi sorularımıza geçtik. Sorularımızı okuyup doğru olan seçeneğin kutucuğunu maviye boyuyoruz. Hadi bakalım Şapşik, oku ilk soruyu. Kim dedesinin yanına gitti? Ajda mı yoksa Jale mi? Hangisiydi? Jale'ydi. Öyle değil mi çocuklar? O yüzden bu kutucuğu hemen maviye boyayalım. Şimdi sıra sende Fırfır. Oku bakalım ikinci soruyu.
Fuat dedesi nerede yaşar?
Nerede çocuklar yaşıyor olabilir? Bakın şöyle görsellere. Burada bir şehir görüyorsunuz. Burada aferin size köy, öyle değil mi? Fuat dedesi köyde yaşıyordu. Üçüncü sorumuz. Dedesinin neleri var? Çocuklar, dedesinin köyde neleri vardı? Fıstık ağaçları ve üzüm bağları mı? Yoksa elma ağaçları ve kuzuları mı? Aferin size. Fıstık ağaçları ve üzüm bağları. Hemen doğru olan seçeneği maviye boyadık. Ne zaman yağmur yağmaya başladı? Akşama doğru mu yoksa Jale ağaçların arasında gezerken mi? Yağmur Jale ağaçların arasında gezerken yağmaya başlamıştı.
Beşinci soru. Jale niçin eve doğru koştu?
Islanmamak için, doğayı sevdiği için. Hangisi olabilir bir düşünelim. Çocuklar, hatırlamadığımız sorularda ne yapıyoruz? Tabii ki videoyu geri alıp metnimizi bir kez daha okuyabiliyoruz. Jale ıslanmamak için eve doğru koşmuştu. Altıncı soru. Jale eve doğru nasıl koştu? Yavaş yavaş mı, hızlıca mı? Süpersiniz çocuklar. Jale eve doğru hızlıca koşmuştu. Şimdi diğer metnimize geçebiliriz. Yine siz bir ya da birkaç kere okuyorsunuz. Ondan sonra ben okuyorum. Buyurun, başlayın bakalım. Yoruldunuz mu? Yorulmayın canım. Bakın şöyle bir dinlenin, ben okuyayım şimdi. Filiz ve Faruk. Filiz ve Faruk dağcıdır. Hafta sonu dağa tırmanmak için yola çıktılar. Barajın arkasındaki dağa tırmanmak istiyorlardı. Dağ sisli ve karlıydı. Dağa tırmanmaktan vazgeçip barajda çay içtiler. Afiyet olsun onlara. Bakalım sorularımız nelermiş. Hadi bakalım Şapşik, sen okuyorsun yine. Peki öğretmenim. Kimler dağcıdır? Öğretmenim, ben bu harfi okurken boğazım ağrıyor. Gerçekten de öyle Şapşik. Bu harf biraz boğaz ağrıtıyor, haklısın. Hatta boğaz derken de bu harf var. Boğaz. Aa, evet öğretmenim. <laughs> Dağcı olan kimlerdir? Filiz ve Faruk mu? Yoksa Fatma ve Fuat mı? Siz zaten doğru cevabı biliyorsunuz. Ben o yüzden hemen işaretliyorum. Filiz ve Faruk. Hadi bakalım Fırfır, sende sıra.
Peki öğretmenim. Dağcılar, öğretmenim benim de boğazım ağrıyor yahu.
Haklısın ama okumamız gerekiyor.
Dağcılar ne zaman yola çıktılar?
Hafta sonu, hafta başı ne zamandı? Bakalım ne zamanmış? Tabii ki hafta sonuydu. Üçüncü sorumuz. Dağcılar hafta sonu niçin yola çıktılar? Dağa tırmanmak için, çay içmek için. Cevabını hatırlamadığımız sorularda ne yapıyorduk çocuklar? Videoyu geri alıp metnimizi bir kez daha okuyabiliyorduk. Dağcılar dağa tırmanmak için yola çıkmışlardı.
Kutucuğumuzu işaretledik. Şimdi Şapşik'e kulak verelim. Dördüncü soru. Neredeki dağa tırmanmak istiyorlardı? Barajın arkasındaki, barajın önündeki. Hangi dağa tırmanmak istiyorlardı çocuklar dağcılar? Evet, barajın arkasındaki dağa. Hemen işaretleyelim.
Peki dağ nasıldı?
Yüksek ve soğuk, karlı ve sisli. Dağ karlı ve sisliydi. O yüzden bu kutucuğumuzu işaretledik. Son sorumuz, barajda ne içtiler? Çocuklar şöyle bir bakın görsellere. Barajda ne içtiklerini bence hemen bulacaksınız. Barajda çay içtiler, öyle değil mi? Böylece son soruyu da çözüp videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve büyüklerinizin sözünden çıkmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. <laughs>